Emekli ücretleri arasında öyle bir farklar var ki kimisi üç milyar, kimisi bir buçuk milyar, kimisi dört milyar, kimisi beş milyar. Hatta, hatta bundan bir yıl öncesine kadar DİSK emeklisi olmamış olsaydı sekiz yüz doksan lira maaşla beraber emekli e, maaşa bağlamışlardı. Bunun da nedeni şudur. Daha önce daha önce emekli maaşları hesaplanırken maaşın yüzde yetmiş beşi üzerine hesaplanıyordu. Maalesef bu iktidar döneminde bu hesap yüzde kırk beşe düşürülmüştür. Bizim çabalarımız sonucu en az emekli maaşı bin beş yüz lira olmuştur. Devletimi yönetimlere sesleniyorum. Bir ülkede asgari ücretin iki bin sekiz yüz olduğu bir yerde emekli maaşının bin beş yüz lira olması abesle iştigaldir. Bunu kabul etmiyoruz. Tüm emeklilerin maaşları en az üç bin lira olmalıdır. Ve emeklilere verilen Kurban Bayramı ve Ramazan Bayramı'ndaki bin lira bayram hediyeleri harçlıklarını da maalesef bunlarla beraber koyunu veyahut da e, bir tanenin kuyruğunu dahi alamıyoruz. Bu ikram, bu ikramiyelerin de ikisi en az üç bin lira çıkmasını istiyoruz. Bu vesileyle beraber e, biliyoruz ki bizim geçmişimiz ne iki yıl önce Ankara Valisi'ne verdiğimiz dilekçeyle beraber e, ilgilidir ne de e, daha sonrasıyla ilgilidir. Bizim e, varlığımız daha e, Anadolu'daki e, illerin oluşumu zamanına kadar dayanan bir kentimiz vardır.